Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Galata Wind Enerji hissemizle tekrardan beraberiz. Arkadaşlar e, düpedüz bir e, düşüş trendi bizlere gözükmekte. Çünkü niye? E, şöyle aşağı bakın. Bir dip, iki dip, üç dip, bunları sayın arkadaşlar. Herhangi bir dibin diğer dipten, hani şöyle sıralama olarak baktığımızda bu dip bundan, e, yani bu dip bundan daha önce de, yani aşağılarda geliyor. Bu dip de ondan aşağılarda geliyor. Yani buna gerçekten bir düşüş trendi diyebiliriz. Çünkü e, baktığımızda da yirmi beş Eylül'den gelen bir e, düşüş trendi var arkadaşlar. Ben birazcık da Türk Hava Yolları'nın e, iki yüz yetmişlerden aşağı gelen bir fiyatlamasına benzetiyorum bunu. Daha da arkadaşlar aşağılara gelme ihtimali var mı? E, burada olduğu gibi desteğe bir e, fiyat yansıması var. Tekrar neden olmasın? Bunları yaşayabiliriz arkadaşlar. Sadece bunlar sadece olasılıktan ibaret ama ilerleyen günlerde bunun da baskısıyla beraber hem de M A C D'nin de yukarıya atmamasıyla beraber bunları yaşayabiliriz. Dikkat edin derim. Destek olarak sizlere söylemem gereken otuz bir yirmi iki var bu destek. Direnç olarak da otuz iki doksan sekiz ve yukarıda otuz dört sıfır iki direncimiz var. Ama mantıken bakmamız gereken, önemli kovalamamız gereken destek noktamız burası arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.